İnşaat Taşeronu Bektaş Çöhürcü ise yaşanan olayların ardından yaptığı açıklamada, “İşçiler daha önceki yerlerde çalıştıkları parayı da bizden istediler” dedi.
Ee, sabahki olaylarla ilgili bir detay bilgi paylaşmak için geldim. Ee, inşaatta çalışan arkadaşların normalde yirmi beş bin diye bir alacağı yok. Ee, zaten başka bir yerlerde çalışmışlar. Ee, ben normalde taşerona verdim, başka bir taşerona. O arkadaş da Yılmaz Usta diye bir ustamıza vermiş. Yani üçüncü bir taşerona vermiş. Üçüncü taşeron da başka inşaatlarda çalıştırmış. İnşaatları yapmışlar. Bu esnada alacakları da e, benim benim yani inşaatımda çalıştıkları e, inşaatta yaklaşık bir altı bin lira alacakları kalmış toplam. E, bundan dolayı kendileri bir olay çıkartmak istediler. Dün beni aradılar. Yıkacağız, edeceğiz, şöyle yapacağız, böyle yapacağız dediler. Toplam alacakları, genel toplam alacakları on altı binmiş, hepsini benden talep ettiler. E, adam atacağımızı söylediler. İşte kardeşini atacağını falan söylediler. Sabah da beni aradılar. Ben sabah görüşecektim. Gün içinde bugün çözüleceğini söylediler. Söylediydim ben kendilerine. E, olay bu şekilde.